Yarın akşam Sinyor Fabri ve Can Bey sizler için bir parti organize ediyorlar.
Parti mi?
Bugün müsait misiniz?
Bugün olmaz, ajans işi var senin.
Ne işi var Sanem'in?
İşi var işi.
Can Bey Sanem'in doğum günü için parti mi organize ediyor?
Can Bey çıkıyor musunuz? Hani benim işiniz vardı.
Vazgeçtim sana.
Vaz mı geçtiniz?
Koskoca Can Divit Mevhibe Hanım'ın kampanyasına aldı.
Resmen böyle e, benimle ilgilenecek hareketler yapıyor değil mi?
Çünkü sana çok aşık.
Ben de ona aşığım, çok aşığım. Annemin kampanyasına destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, annen için.
Hı hı.
Çıkabilirsin.
Çaktırmamak için yapıyor tabii.
Sanem, nasıl bir güzellik.
Erkenci Kuş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.